Ben Assaf Benyamini. Bu satırları size yazan kişi benim. Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi altı Perşembe. Kudüs, İsrail Devleti'nde yaşıyorum. elli üç yaşındayım ve engelli bir bireyim. Bu çağrıyı size, içinde bulunduğum çaresiz durumdan bir çıkış yolu bulmak umuduyla yapıyorum. Hayatım, her geçen gün daha da zorlaşıyor. İsrail makamları, engelli ve evsiz bireyler için onurlu bir yaşam sağlamayı uzun yıllardır reddediyor. Bu durum, benim gibi birçok kişinin hayatını derinden etkiliyor. Bu reddediş, günlük yaşamımızı zorlu, sürekli ve çoğu zaman dayanılmaz bir hale getiriyor. Her gün, bu sistemin yarattığı engellerle mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Sistemin bu kayıtsızlığı, bizleri adeta bir köşeye sıkıştırıyor. Yaşam kalitemiz, temel insan haklarımızın ötesinde bir lüks gibi görülüyor. Sağlığım giderek kötüleşiyor. Bu durum, sadece fiziksel acı çekmeme neden olmakla kalmıyor, aynı zamanda finansal yükümü de artırıyor. Kötüleşen sağlık, doğrudan artan maliyetleri beraberinde getiriyor. Her yeni gün, yeni bir masraf kapısı açıyor. Tıbbi tedaviler için harcamalarım sürekli yükseliyor. Bu, zaten kısıtlı olan bütçemi daha da zorluyor. Gerekli ilaçlar için ödediğim ücretler de artış gösteriyor. Hayati öneme sahip bu ilaçlara erişimim giderek güçleşiyor. Tıbbi testlerin finansal yükü de cabası. Tanı ve takip için yapılan her test, cebimden önemli miktarda para çıkmasına neden oluyor. Temel yardımcı ekipmanlar için de masraflar var. Bu ekipmanlar, günlük yaşamımı sürdürebilmem için vazgeçilmez. Destek hizmetleriyle ilgili maliyetler de cabası. Bu hizmetler olmadan, bağımsız bir yaşam sürmem neredeyse imkansız. Engelli veya yalnız insanlar için makul çözümler ne yazık ki mevcut değil. Sistem, bizleri kendi kaderimize terk etmiş durumda. Çeşitli kaynaklardan yardım arayışlarım defalarca sonuçsuz kaldı. Her kapı, yüzüme kapanan bir duvar oldu. Karşılaştığım şey, çoğu zaman kayıtsızlığın aşılmaz bir duvarıydı. Sesimi duyurmak, adeta imkansız bir görev haline geldi. Bazen ise açıkça düşmanlıkla karşılaştım. Yardım arayan bir birey olarak, hak etmediğim bir muameleye maruz kaldım. Sistematik başarısızlıklar, bürokratik ihmale yol açıyor. Bu durum, bizleri daha da çaresiz bırakıyor.
Her başvuru, her telefon görüşmesi, her ziyaret, yeni bir hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Bu döngü, umudumu tüketiyor. Devletin sunduğu imkanlar, gerçek ihtiyaçlarımızı karşılamaktan çok uzak. Bu durum, bizleri daha da yalnızlaştırıyor. Yardım eli uzatması gereken kurumlar, çoğu zaman sadece birer engel teşkil ediyor. Bu, kabul edilemez bir durum. Bürokrasinin labirentlerinde kaybolmak, günlük bir mücadele haline geldi. Her adım, yeni bir zorluk demek. Bu sistem, bizleri görmezden gelerek, adeta yok sayıyor. Varoluşumuz, bir sorun olarak algılanıyor. Engelli olmak, zaten yeterince zorlayıcı bir durum. Bir de bu bürokratik engellerle boğuşmak, dayanılmaz. Yalnızlık, bu mücadelenin en acı yanlarından biri. Destek bulamamak, insanı derinden yaralıyor. Her gün, bu sistemin yarattığı adaletsizlikle yüzleşmek zorunda kalıyorum. Bu, ruhumu yoran bir durum. Umutsuzluk, bazen tüm benliğimi sarıyor. Ancak yine de mücadele etmeye devam etmek zorundayım. Çünkü başka bir seçeneğim yok. Yaşam mücadelesi, benim için bir zorunluluk. Bu durum, sadece benim kişisel sorunum değil. Benim gibi binlerce engelli ve evsiz bireyin ortak kaderi. Sistemin bu kayıtsızlığı, insanlık dışı bir durum. Temel haklarımızın ihlali anlamına geliyor. Her bireyin onurlu bir yaşam sürme hakkı vardır. Bu hak, engelli bireyler için de geçerli olmalıdır. Ancak mevcut sistem, bu hakkı bizden esirgiyor. Bu, büyük bir adaletsizlik. Bu adaletsizliğe karşı sesimi yükseltmek zorundayım. Belki birileri duyar ve harekete geçer. Umut, bazen çok küçük bir kıvılcım gibi görünse de, benim için hala var. Bu kıvılcımı canlı tutmak, benim en büyük motivasyonum. Bu, basit ve insani bir taleptir. Büyük jestler veya lüksler peşinde değilim. Sadece temel ihtiyaçlarımı karşılayabilmek istiyorum. Onurlu bir yaşam sürmek, en doğal hakkım. Amacım, onurlu bir temel varoluş sağlamaktır. Bu, her insanın hak ettiği bir durumdur. Bu çağrı, bir çığlık niteliğinde. Duyulmayı ve anlaşılmayı bekleyen bir çığlık. İnsanlık onuruna yakışır bir yaşam sürmek, benim için bir hayal olmamalı.
Sadece hayatta kalmak değil, aynı zamanda insan gibi yaşamak istiyorum. Bu, bir lütuf değil, bir haktır. Ve ben bu hakkımı talep ediyorum. Hayır kurumları hakkında bilgi arıyorum. Belki onlar bir çıkış yolu sunabilirler. Dernekler hakkında bilgiye ihtiyacım var. Belki onların projeleri bana yardımcı olabilir. Özel kuruluşlar hakkında da bilgi arıyorum. Belki bireysel destek sağlayabilirler. Amacım, finansal hibe konusunda yardımcı olabilecek kurumları bulmak. Bu hibeler, benim gibi insanlara nefes aldırabilir. Hedeflenen faydalanıcılar, hasta, engelli ve evsiz insanlar. Bu gruplar, toplumun en savunmasız kesimleri. Hibelerin amacı, onurlu bir temel varoluşu mümkün kılmaktır. Bu, yaşam kalitemizi artıracaktır. Bu bilgiler, benim için hayati önem taşıyor. Bir umut ışığı olabilirler. Herhangi bir bilgi kırıntısı bile benim için çok değerli. Lütfen bana yardımcı olun. Bu çağrı sadece benim için değil, benim gibi zor durumda olan herkes için. Birlikte belki bir fark yaratabiliriz. Belki bu sistemin duvarlarını aşabiliriz. Yardım eli uzatacak her kişi veya kurum bir hayatı değiştirebilir. Bu sadece maddi bir yardım değil, aynı zamanda manevi bir destektir. Yalnız olmadığımı bilmek bana güç verecektir. Lütfen bu çağrımı görmezden gelmeyin. Her bilgi, her yönlendirme bir umut tohumu ekebilir. Bu tohumlar belki de daha iyi bir geleceğin başlangıcı olabilir. Herhangi bir bilgi, yönlendirme veya yardım, bir insanın hayatını değiştirme potansiyeline sahiptir. Bu, benim için hala var olan iyimserliğin bir yansımasıdır. Somut yardım çağrısı, bu umudun somutlaşmış halidir. Pasif kalmak yerine aktif bir şekilde çözüm arıyorum. Bu çağrı sadece bir yardım talebi değil, aynı zamanda bir farkındalık yaratma çabasıdır. Toplumun bu kesiminin yaşadığı zorlukları görünür kılmak istiyorum. Belki de bu sayede daha fazla insan bu duruma duyarlı hale gelir. Ve belki de sistemin değişmesi için bir adım atılır. Umut, en zor zamanlarda bile bizi ayakta tutan şeydir. Ve ben hala umutluyum. Umutluyum ki bu çağrı bir yerlere ulaşacak. Umutluyum ki iyi niyetli insanlar bana ve benim gibi olanlara yardım edecek. Umutluyum ki onurlu bir yaşam sürme hakkımız nihayet tanınacak.
Bu sadece benim kişisel umudum değil, aynı zamanda bir toplumsal değişim arzusudur. Her birimizin bu dünyada bir fark yaratma gücü var. Küçük bir yardım bile büyük bir etki yaratabilir. Lütfen bu çağrımı ciddiye alın. Ve eğer yapabiliyorsanız, lütfen harekete geçin. Herhangi bir bilgi, benim için bir hazine değerindedir. Bu çağrı, bir insanın çaresizliğinin ve aynı zamanda direnişinin bir ifadesidir. Yaşamak ve onurlu bir şekilde yaşamak istiyorum. Bu, benim en temel arzum. Ve bu arzu için mücadele etmeye devam edeceğim. Teşekkür ederim.